Gündemdeki gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Dedik ki 6 Aralık günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri başladı sevgili izleyiciler ve bütçe görüşmelerinde tansiyonun yer yer arttığını da şahit olduk. Her bütçe görüşmesinde olduğu gibi. Bu bütçe görüşmesinde de aynı. Bu hafta sonunda sonlanacak, sona erecek 2022 yılı bütçesi oylanacak sevgili izleyiciler. Bu anlamda cumartesi ve pazar dahil olmak üzere bütçe görüşmeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda devam ediyor. Şimdi stüdyomda değerli bir konumuz bizlerle birlikte Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili Doçent Doktor Ali Muhittin Taşdoğan. Sayın Vekil hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, hayırlı sabahlar diliyorum ekranlar başında bizi izleyen izleyicilerimize.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda bütçe görüşmeleri elbette ki devam ediyor. Sizler de gece geç saatlere kadar bütçedesiniz, mesai yapıyorsunuz, mesai harcıyorsunuz ve gelişmeleri takip ediyorsunuz.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, bütçe özel bir kanun. Bütçe şöyle ki önemli bir kanun. Ülkenin bağımsızlığını gösteriyor. Yani gelecek yıl bir önceki yıldan bir sonraki yıla geçerken önümüzdeki yılda milli eğitime ne harcama yapılacak devletin gelirlerinden, Sağlık Bakanlığı ne harcama yapacak, Dışişleri Bakanlığı ne harcama yapacak? Yani devletin bütün kurumlarının harcamalarının önceden planlandığı, meclisinde planlandığı, başka yerlerde değil, hür ve bağımsız olduğumuzu gösteren belirteçlerden biri. Onun için bütçe tarihi manada ve devletin devlet olma manasında önemli bir işleyiş. Bu sene biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dördüncü bütçesini yapıyoruz. Bu anlamda da kıymetli çünkü yeni bir hükümet sistemine döndük ve bu hükümet sistemi başarıyla ilerliyor. Bu sistemin içerisinde dördüncü defa hür ve bağımsız olarak kendi bütçesini oluşturuyor. Bu milletin, aziz milletimizin varlığının daimliği için, ülkemizin, devletimizin kıyamete kadar baki yaşaması için önemli bir göstergeç. Bu yönden de önemsiyoruz ve sıkı bir şekilde biz takip ediyoruz. Elbette ki bütçe içerisinde tartışmalarda gerginlikler tarihi süreç içerisinde hep oldu.
Hep oldu.
Gelecekte de olacak, bugün de oluyor. O fikirlerin tabii ki sadece bütçede harcama kalemleriyle ilgili değil, genel politikayla ilgili de tartışmalar çıkıyor. Bu noktada da biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak devletimizin varlığı ve birliği için, ülkemizin dirliği için ve Türkiye'yi geleceğe 2023'te yani 100. yılımızda lider ülke bir Türkiye vizyonuna ulaşılabilmesi için desteğimizi sürdürüyoruz. 2022 bütçesine destek veriyoruz ve katkı sağlıyoruz. Bütçemizde olumlu yönde katkı sağlamaya gayret ediyoruz.
Peki bütçe görüşmelerine dediniz ya, bu zamana kadar işte gergin anlara sahne oldu. Bundan sonra sahne olacaktır. Bugün de sahne oluyor dediniz.
Evet.
Mesela 2022 yılı bütçesi görüşülürken, çünkü vatandaşlara şunu anlatmak lazım. Gerginliğin nereden çıktığını anlatmak lazım. Kimler tarafından çıktığını anlatmak lazım. Çünkü bizim üzerimize düşen görev şunu söylemek. Milletvekilisiniz ve vatandaşlar diyor ki milletin vekilini biz böyle görmek istemiyoruz. Ama muhakkak mecliste, genel kurulda işte HDP'nin provokasyonu, CHP'nin provokasyonu, terör örgütleriyle iltisakının ortaya çıkması, işte sözde Kürdistan'a özgürlük söylemlerinin ortaya çıkması, Gazi Meclisimizde, Türkiye Büyük Millet Meclisimizde Kürtçe konuşmaya kalkan hadsizler. Yani muhakkak gerginliğe sebep oluyor ama bunları bir milletvekili olarak gecenin bir yarısı bütçeden geldiniz. Şimdi buradan bütçeye gideceksiniz. Hani sizin anlatmanız o atmosferi çok önemli ve etkili olacak Sayın Taşdağ.
Evet. Devletin varlığına ve birliğine dil uzatmak, devletin varlığına ve birliğine, dirliğine, huzuruna dil uzatmak sadece dağdakiler yapmıyor bunu. Aziz milletimizin kıymetli oylarıyla seçilmiş herhangi bir siyasi partiden gelen kişiler de zaman zaman devletin varlığı ve birliğiyle ilgili, devletin bütünlüğüyle ilgili bir takım sözler söylüyorlar, bir takım fikirler ileriye sürüyorlar. Milletimizi zora sokacak, milletimizin huzurunu kaçıracak ve bekamızı ilgilendiren meselelerde konuşma yapıyor. Şimdi bunlarla ilgili o konuşmalara cevap vermek gerekiyor. Cevap verdikçe de gerginlik oluşuyor, tartışmalar oluyor.
Tartışma büyüyor. Doğru.
Bunlar olağan, meclis çatısında olağan şeyler ama ülkemizin gündeminden çıkması gereken şeyler. Aziz milletimiz, Türk milleti bu konuda haklı. Bu meseleler artık gündemimizden çıkmalı. Daha teknik şeyler konuşmalıyız. Ülkemizin geleceğiyle ilgili daha iyi şeyler konuşmalıyız. Ancak muhalefet bir şeyler üretemediği için sadece geliyor burada polemik içerikli şeyler söylüyor. Polemik içerikli aslı astarı olmayan şeyler söylüyor ve bunlara da cevap vermek zorunda kalınıyor ve zorunda kalınınca, böyle cevap vermek zorunda kalınınca bu süreç uzayıp gidiyor.
Peki şimdi bütçe görüşmelerinde mesela az önce şey dediniz ya Sayın Vekil, milletvekilleri işte karşılık verince, karşıt görüşler olunca bazı siyasi partinin milletvekillerinin hadsiz söylemleri, sadece milletvekillerinin değil aslında, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarihte ilk kez gördüğümüz bazı el hareketlerine çok konuşuldu o el hareketleri ama Gazi Meclisimizden bahsediyoruz, milletin meclisinden bahsediyoruz. Böylesine skandal bir hareket yapması, Atatürk'ün kurduğu bir parti olarak ifade ediyorlar ya, yani hep şunu söylüyorsunuz, Atatürk'ün kurmuş olduğu parti bu parti değil aslında ama onlar öyle söylüyorlar.
Evet.
Peki öyle bir partiye yakışır mı? Öyle bir genel başkana yakışır mı?
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsiyeti de önemlidir. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi bu devletin kurucu meclisidir. Bu devletin aslında ruhunun ete kemiğe bürünmüş bir halidir ve biz onun için Gazi Meclis diyoruz. Meclis çalışırken Ankara'dan top sesleri duyulurken bile çalışmış bir meclisten bahsediyoruz. Hatta çok yakın tarihte tekrar gazi oldu. 15 Temmuz'da üzerine bombalar atıldı. Kendi ülkesinin uçaklarından, tanklarından, tüfeklerinden basıldı meclisimiz biliyorsunuz. Böyle bir meclisten bahsediyoruz. Böyle bir meclisin manevi şahsiyeti huzurunda iken, bir konuyu anlatırken insanın eline, ayağına, diline sahip olması gerekiyor. Ve bu ülke kıyamete kadar yaşayacak. Başka bir ülkemiz yok, başka bir meclisimiz yok. Bu meclisin saygınlığını bizler sağlamalıyız. Bu anlamda hem iktidara hem muhalefete ve tüm siyasi partilere görev düşüyor.
Muhakkak.
Ancak bazı siyasi partilerin genel başkanlarını kastettiği zaman orada milletvekilleri de çıkıyor. Mesela diyorlar ki Türk devleti işgalcidir. Türk devleti hiçbir zaman, hiçbir tarihin hiçbir döneminde işgalci olmamıştır, olmayacaktır da. Başka dilde konuşmaya çalışıyorlar. Anlamadığımız bir takım dillerde konuşmaya çalışıyorlar. Türkiye'de halbuki anayasamızın ilk 4 maddesinin içerisindedir. Devletimizin resmi dili Türkçedir. Bunu provoke edip bunu konuşmanın bir anlamı yoktur. Gazi Meclisi manevi şahsiyetine saygısızlıktır. Gazi Meclisimizin manevi şahsiyetini korumak bütün Türk milletinin görevidir. Öncelikle de orada görev yapan milletvekilleri olarak bizlerin görevidir.
Peki. Şimdi tabii skandal cümleler, sözler duyuyoruz mecliste. Özellikle bütçe görüşmelerinde. Mesela HDP'nin, CHP ve İP'in HDP'ye şirin görünme çabaları zannediyorum genel kurulda bütçede de devam etti. Çünkü bu noktada işte HDP'nin az önce ifade ettik sözde Kürdistan'ı ifade etmeleri, özgürlük ifade etmeleri CHP tarafından hiçbir şekilde yankı bulmadı. İP tarafından da yankı bulmadı. Ama MHP Grup Başkan Vekillerinin onlara gereken cevabı Muhammed Levent Bülbül ve Erkan Akçay başta olmak üzere gereken cevabı verdiğini gördük. Ama mesela bu sözlere, bu ifadelere Cumhuriyet Halk Partisi veya sözde kendisini milliyetçi olarak tanıtan, tanıştıran, böyle ifade eden İP ve İP'in Genel Başkanı Meral Akşener'e ve onun milletvekillerinin bir şey söylememesi nasıl yorumlayacaksın?
Şimdi şunu net görmek lazım. Milletimiz de net görüyor zaten. 2023'te Türkiye'yi lider ülke yapmak isteyen, Türkiye'ye vizyon vermek isteyen bir Cumhur İttifakı var ve bu Cumhur İttifakı adayından tutun da tavırlarına kadar her şekliyle net ve milletin gözünün önünde açık, şeffaf bir şekilde bir ittifak var.
Bir de Millet İttifakı var. Bu Millet İttifakı'nın paydaşlarını iyi okumak lazım. Öncelikle dilimizi doğru kullanmamız gerekiyor. PKK dediğimiz terör örgütü 40 yılı aşkındır ülkemizde sivil vatandaşlarımızı, askerimizi şehit ediyor ve bölücü, ayrılıkçı bir dil kullanıyor. Dağlarda vatan evlatlarını şehit ediyorlar. Bu terör örgütü PKK eşittir YPG. Bunu iyi okumak lazım. PKK'nın Suriye'deki varlığının adı YPG. Dünyanın çeşitli devletleri de buna destek veriyor. PKK ve YPG'nin sözcüsü ise HDP olmuş durumda. Onların siyasi uzantısı olmuş durumdalar. Oradan gelen emirleri ve talimatları, adaylarını dahi oradan gelen emir ve talimatlarla yönlendiren bir siyasi oluşumdan bahsediyoruz. Aslında bir terör sözcüsünden bahsediyoruz. Bütün bunun belgeleri var, bilgileri var ve bütün bu belge ve bilgilerle beraber kapatılması gereken, çünkü terörü kınayamayan, terörü lanetleyemeyen, ülkemizin bölünmesini isteyen, terör örgütlerinin sözcülüğünü yapan bir siyasi oluşumun dünyanın hiçbir yerinde barınması ya da yaşaması mümkün değil. İspanya başta olmak üzere çeşitli ülkelerde de örnekleri var ve bu tür partiler kapatılıyor. HDP'nin de bu anlamda terörize olduğu için kapatılması lazım. Bunu Millet İttifakı denilen, ülkeye vizyon vermeyen, 2023'te ülkeyi nereye götüreceklerini dahi söyleyemeyen bir kargaşa ve kaos telkininde bulunan siyasi birliktelik ise HDP'nin bu durumunu bildiği için açıktan söyleyemiyor. Kapalı kapılar ardında görüşüyorlar, kapalı kapı siyaseti yapıyorlar, ön kapıdan geliyorlar. Biliyorsunuz basın toplantıları yapıyorlar birbirleriyle görüştükten sonra ama HDP ile görüştükten sonra basın toplantısı dahi yapmıyorlar. HDP'yi arka kapıdan gönderiyorlar. Milletimize HDP ile olan ittifaklarını göstermemeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi bu işin ana lokomotifi.
Ama HDP rahatsız bundan.
Elbette HDP'de rahatsız olduğunu zaman zaman bildiriyor. Ancak meclise geldiğimizde iş değişiyor. Yani HDP bir öneri verdiğinde Cumhuriyet Halk Partisi hemen kabul oyu kullanıyor. Ya da CHP öneri verdiğinde HDP kabul oyu veriyor ve birliktelikleri gözüküyor. Diğer bir bileşen olan İP'e baktığımız zaman ise aslında bundan farklı değil. Sadece zaman zaman kamuoyu önünde ayrı olduklarını söylüyorlar. Aslında meclisin içerisinde bugün bütçe görüşmelerinde de hepsi hayır oyu veriyorlar.
Değil mi?
Veya bir meclis içerisinde bir takım teklifler verildiğinde mesela İP Partisi
Tezkere mesela.
bir araştırma önergesi verdiği zaman hemen HDP ve CHP kabul ediyor. Yani birlikteler. Bu üç ana bileşeni Millet İttifakı'nın daha başka bileşenleri de var. İşte PKK, YPG uzantısı gibi. Başka terör örgütleri de bunların arkasına geçmiş. Başka küçük siyasi partiler, hesapsız siyasi partiler, yani kendi içerisinde bir kendisini bile tanımlayamamış bazı siyasi partiler de bunlara Destek vermeye devam ediyorlar. Bu kargaşa ve kaos ülkeye getireceği bir şey yok. Bunların ancak tavsiye edecekleri ya da milletimize vaat edecekleri şey kargaşa ve kaos. Millet bundan bir şey duymaz. Oysa Cumhur İttifakı çok net bir şekilde bir vizyon belgesi ortaya koyuyor ve Türkiye'yi 2023'te ve 2070'e kadar kademeli olarak bir vizyon belgesiyle yönetmeye talip. Bu arada onların hayallerinin bile yetişemeyeceği bazı şeyler oluyor. Türk devletleri bir araya geliyorlar ve 2040 için bir vizyon belgesi imzalıyorlar.
Doğru. Doğru.
Adım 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 Türk Birliği'ne doğru giden hareketler de yapılıyor, çalışmalar da yapılıyor. Bütün bunlardan bu grup, millet grubu dedikleri Zillet İttifakı rahatsız. Çünkü bir şey üretemiyorlar. Bir şey üretemeyince anlamsız şeyler yapmaya başlıyorlar. Yok başka dilde konuşmaya çalışıyorlar. Bir iftira atmaya çalışıyorlar. El kol hareketleriyle bir takım gündem olmaya çalışıyorlar ya da ellerine kollarına sahip olamıyorlar. Bu şekilde bir ittifakın memlekete vereceği hiçbir şey yok.
Peki, şimdi bütçe görüşmelerinde zannediyorum, hafızam yanıltmıyorsa Özgür Özel, siz de düzeltebilirsiniz. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in yine pandemi rakamlarıyla ilgili, yani 2,5 yıldır pandemi rakamları ile ilgili sürekli muhalefetin bir söylemi var. Yani pandemi rakamları ile ilgili ki hayatını kaybeden vatandaşlarımız çok fazla oldu. Nasıl bir algı yaratmaya çalışıyorlar ya da nasıl bir nemalanmaya çalışıyorlar? Bu da çok önemli. Mesela hala daha vefat sayısının düşük olduğunu Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldüğünde CHP'nin bunu ifade etmesi, bunu dile getirmesi, bunu söylemesi ve orada çıkan yine küçük çapta da olsa bir tartışma. Nasıl yorumlar Ali Muhittin Taşdoğan?
Şimdi tabii Türkiye'nin nereye geldiğini Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri bilmiyorlar. Türkiye nereden nereye geldi, özellikle sağlık alanında nereden nereye geldiğini iyi bilmiyorlar. Çünkü Türkiye bölgedeki en iyi sağlık sistemine sahip ülkeler durumunda. Şöyle ki hastaneye gittiniz, özel veya devlet hastanesine gittiniz, bir tetkik oldunuz. Yaklaşık tetkikleriniz çıktıktan birkaç dakika içerisinde e-nabız sisteminden artık cep telefonunuzdan dahi bilgisayarınızdan, cep telefonunuzdan açıp tahlil sonuçlarınıza bakabiliyorsunuz.
Doğru, doğru.
Ve bu veri bütün Sağlık Bakanlığı açık ve ilgili kurumlara da açık veriler var bunların içerisinde. Dolayısıyla bir şeyi saklayabilme imkanınız yok. Gizleyebilme imkanınız yok ve böyle bir şeye Türkiye'nin ihtiyacı yok. Çünkü iyi bir sağlık modeline sahip. Ölenlere, bu hastalık nedeniyle ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Partim ve şahsım adına.
Ki zaten saklansa 183 kişi ölmüş yani son 24 saat içerisinde. 183 zaten çok fazla ki.
Evet,
Yani madem bir şeyleri saklayacaklar, ekarte edecekler, 5-10 olarak gösterebilirler ama 183 sayısı bile çok fazla.
kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bu bir mücadele ve Türkiye bu mücadeleyi başarılı şekilde devam ediyor. Bazı ülkeler gömecek yer bulamıyorlar. Bazı ülkeler hastalarını hastanelere kabul edemiyorlar ve hatta bazı ülkelerde, gelişmiş ülkelerde yaşlı bakım merkezleri ve yaşlı bakım evleri çok fazla olduğu için, yaşlı nüfus fazla olduğundan dolayı o yaşlı bakım evlerinde bu tür özellikle Covid hastalığına yakalanan hastaları alıp hastaneye götüremiyorlar, götürmüyorlar.
Tabii. Doğru.
Böyle bir dünya, böyle bir düzenle karşı karşıya. Oysa bizde herkes hastaneye de ulaşıyor, tedavisini de oluyor. İstediğiniz zaman istediğiniz yerde tedavi olabiliyorsunuz, aşı yaptırabiliyorsunuz.
Test yaptırabiliyorsun.
Hatta ücretsiz bir şekilde aşıyı marketlerde, meydanlara kurulan çadırlarda dahi yapan bir ülkeyiz. Bu aşamaya gelmiş bir ülkeyiz. Muhalefet burada çok söz söyleyemediği için anlamsız sözler ve iftiralarla kısır döngüye sokmak istiyor bu mücadeleyi.
Doğru.
Oysa bu mücadele kutsal bir mücadele. İnsanlar evlerine gidemiyorlar, sağlık çalışanları çocuklarıyla kucaklaşamıyorlar, hastanede çalışıyorlar. İlk çıktığı günleri lütfen hatırlayınız, otellerde kalmışlardı çocuklarını ailelerine bulaştırmamak için. Böyle bir mücadelenin içerisinden geliyor Covid'le mücadelemiz. Covid'le mücadelemiz iyi gidiyor çünkü aşılanma oranlarımızla ilgili artışlar da var. Daha çok aşılanmalıyız çünkü elimizdeki en iyi silah aşı şu anda. Bu hastalığın henüz bir tedavisi bulunmadı ve bu hastalıktan ya korunmamız lazım, maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymamız gerekiyor. Ve bununla beraber aşı olmamız gerekiyor. Ulaşabildiğimiz aşıyı olmamız gerekiyor. Şu aşı bu aşı tartışmasının da bir anlamı yok. Ulaşabildiğimiz aşıyı olmamız gerekiyor. Aşı şöyle ki bizi hastalığa karşı korur. Hastalık bize bulaşsa dahi ayakta geçirmemize sebep olur.
Muhakkak. Muhakkak.
Oluyor da çünkü bu oranların 180'lere düşmesinin sebeplerinden birisi de başarılı aşılamamızdır. Aşılamamız da başarılı bir şekilde devam ediyor.
Omikron'la ilgili birkaç sorum olacak birazdan. Onunla da ilgili görüşünüzü alacağım ama şimdi bütçe görüşmelerindeki sağlıkla ilgili, pandemiyle ilgili söylemler aslında 2 yıl önce de aynı söylemler ifade ediliyordu. Şimdi de baktığımızda işte rakamlar üzerinden, bilanço üzerinden sürekli muhalefetin ve CHP'nin bu noktada bir eleştirisi vardı. Bu eleştiri 2022 yılı bütçesi görüşülürken de devam etti. Bu hafta sonu sona erecek bütçe. Bakacağız bizler de bu hafta sonuna kadar, bu hafta içerisinde mecliste neler olacak? Şimdi asgari ücretle ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Bugün asgari ücretle ilgili Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 4. ve son toplantısı yapılması bekleniyordu sevgili seyirciler. O toplantının saati henüz belli değil. Onu söyleyelim. Bugün olarak ifade edildi ama toplantının yeri, saati henüz belli değil. Ekip arkadaşlarımız ulaşmaya çalışıyorlar ve bilgi, kimsede bilgi yok şu anda. Bakanlıktan yapılan açıklama gerektiğinde biz o bilgiyi vereceğiz şeklinde ifade edildi. Netleşince paylaşacağız sözü kullanıldı ama toplantı olacak mı olmayacak mı? Bengü Türk'ten takip edebilirsiniz. Henüz asgari ücretle ilgili dördüncü toplantı ve son toplantı, yani o ücretin belli olabileceği toplantıydı. O toplantının tarihi bugündü ama yeri ve saati henüz belli değil. Bugün olmama ihtimalinin de olduğunu ifade etmek lazım. Gelişme olursa hızlıca sizlerle paylaşacağız. Ne düşünüyor Sayın Taşdoğan asgari ücretle ilgili?
Şimdi Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in talimatıyla, emir ve talimatlarıyla adım adım 2023 İl İl Türkiye diye Milliyetçi Hareket Partisi yöneticileri olarak, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri olarak, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyeleri olarak, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yönetici vasfındaki bütün arkadaşlarımız Türkiye'yi gezdik. 81 vilayeti gezdik. Ben de şahsen 10 vilayette bulundum ve insanlarımızın dertlerini dinledik. Sivil toplum kuruluşlarıyla görüştük. Teşkilatlarımızla uzun bir süredir pandemiden dolayı yüz yüze büyük toplantılar yapamıyorduk ve bu bütün illerimizde böyle toplantılar yaptık ve halkımıza nabzını tuttuk. Halkımızın ne istediğini, sorunlarını tekrar birinci elden dinledik ve bu biz de gittiğimizde Genel Başkanımızın emir ve talimatlarıyla Millet İttifakı'nın durumunu anlattık. Söylediği yalanları anlattık.
Anlattınız.
Bu anlamda
Devam edeceğiz. Dördüncü ve son toplantı bugün yapılacak mı diye soralım. Çünkü toplantının saati henüz belli değil. Yapılıp yapılmaması ihtimali var. Buyurun.
evet, bu anlamda da milletimizin hayat şartlarının zorlaştığını, milletimizin hem pandemiden dolayı hem dünyadaki ekonomik gelişmelerden dolayı hayat pahalılığının arttığı, hayatın zorlaştığının farkındayız. Bu anlamda da asgari ücret önem arz ediyor. Çünkü milyonlarca kişi asgari ücretle çalışıyor.
Muhakkak.
Mesela Gaziantep ilimizde, ben Gaziantep milletvekili olduğum için 240 bin kişi asgari ücretle çalışıyor. Dolayısıyla bu bizim için anlamlı ve buradaki
Totalde 6 milyon dedi bakın. 6 milyondan az mı sizce, fazla mı?
resmi rakamlardır. Bakanımızın söylediği 6 milyon, 6 milyon diyorsa 6 milyondur. Türkiye'de bir şeyi gizleyecek durum yok. Her şey artık dijital ortamda.
Değil mi? 10 milyonsa 10 milyondur.
Yani bu 6 ile 10 arasında da yani neyse odur. Yani yapılacak iş önemli.
Çünkü muhalefet 6 milyona inanmıyor. Daha fazla asgari ücretli çalışan var diyor. O sebepten ötürü sormak istedim.
Yapılacak iş önemli. Evet, bir asgari ücretin artması beklentisi var. Hem Sayın Cumhurbaşkanı hem dün yine kabinede bütçe görüşmelerinde konuşan kabinemizin Çalışma Bakanı bu anlamda iyi bir çalışma yaptıklarını ve söylediği cümleyi tekrar etmek istiyorum. Milletimize bayram yaptıracak bir sonuç açıklayacaklarını, bir rakam açıklayacaklarını ifade ettiler. İnşallah biz de aynı doğrultuda düşünüyoruz. Bize gelen bilgilerde milletimizi sevindirecek, mutlu edecek, bu kadar insanımızı mutlu edecek, bunları aileleriyle beraber bileşenler olarak düşündüğümüzde toplumun önemli bir kesimini mutlu edecek bir asgari ücrete kavuşacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla hayatımızı biraz daha kolaylaştırmamız gerekiyor. Çünkü 2 yıl hiçbir üretim olmadı, 2 yıl bir hareketlilik olmadı, 2 yıl lojistik ve taşıma sistemlerinde, tedarik zincirlerinde bozulmalar oldu.
Evet.
Bunun tedavisi ve telafisi ülkemiz açısındaki gelişen özel durumları üst üste koyduğumuzda asgari ücrette bir iyileşme ve sonrasında da diğer ücretlerde bir iyileştirme gerekiyor. Yapılacaktır. Hükümet bu konuda çalışıyor.
Hükümet bu konuda çalışıyor. Dördüncü ve son toplantı bugün yapılacak mı dedik. Onu bir düzeltelim tekrar arkadaşlar, hızlıca rica edeceğim. Teşekkürlerimi sunuyorum. Dördüncü ve son toplantı bugün yapılacak dedik ama yapılıp yapılmayacağı belli değil. 10 dakika önce de ifade ettiğimiz gibi net bir bilgi yok ama tarih bugündü. O yüzden mi dördüncü ve son toplantı bugün yapılacak mı diye bizler de kafamızda oluşan soru işaretleri var. Olduğunda da en hızlı şekilde izleyicilerimizle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Asgari ücretle ilgili bakanın şöyle bir ifadesi var Sayın Taşdoğan. Sizin şahsi yorumunuzu merak ediyorum. Bakan diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan fevkaladenin fevkinde dedi zamla ilgili. Çalışma Bakanı bayram havasında geçecek bir zam, bir ücret olacak dedi.
Evet.
Ama daha önceki asgari ücret zamlarında biz böyle cümleler duymadık. Yani o yüzdendir ki vatandaşlar heyecanlı, bekleyenler heyecanlı. Bu güzel bir şey. Ama işte 2825 Türk Lirası şu anki asgari ücret küsuratı da var elbette ama 2825 Türk Lirası net.
Net.
Bu ne kadar artabilir de bayram havası yaşayabilir asgari ücretliler? Merak ediyorum, yorumunuz nedir? Yani rakam vermek istemeyebilirsiniz belki ama.
Şimdi şöyle söylemek lazım. Genel bir kural var. İnsanların istekleri sınırsız, imkanlar sınırlıdır. Şunu söylemek istiyorum. Bu söylenen hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Sayın Bakan'ın söylediği ifadelerden şunu net söylemek istiyorum. Bu sınırlı imkanlarımız içerisinde verilebilecek en iyisi verilecek.
Değil mi? Peki bu sınırlı imkanlar içerisinde verilebilecek en önemli, en iyi, en yüksek rakam verilebilecektir.
En iyi rakam verilecek inşallah.
Bu ifade ediliyor Taşdoğan tarafından. Omikron'la ilgili hemen birkaç düşüncenizi alayım. Omikron'dan korkmalı mıyız? Bize önce onu söyleyin Sayın Vekil.
Öncelikle şimdi bu virüsü biraz anlatmak gerekiyor.
Buyurun.
Bu virüs bir RNA virüsü. RNA virüsü demek ne demek? Seyircilerimize anlatmak gerekiyor.
Tabii ki buyurun.
Bölünerek çoğalıyor ve RNA dediğimiz gen replikasyonu üzerinden çoğalan bir virüs. Her bölünme sırasında bir takım mutasyonlara uğrayabiliyor. Yani gen dizisinde bir tane değişiklik olursa yeni ve farklı bir varyanta dönüşüyor. Bu virüsle mücadelede önemli olan şeyler var. Ya tedavisini bulmamız gerekiyor birincisi.
Buna karşı verilecek bir ilaç veya bir madde verdikten sonra tedavi etmesi gerekiyor. Bu henüz bulunamadı. İki, korunmamız gerekiyor. Korunma anlamında da aşı yapmamız gerekiyor. Vücudumuza geldi. Tıpkı çiçek hastalığında, kızamıkta, kaba kulakta olduğu gibi aşıyla korunmamız gerekiyor. Veyahut da üçüncüsü bu mutasyonlarla kendi kendine artık hayatın bir parçası olup tıpkı gripte olduğu gibi insanlar grip oluyorlar, ayakta geçiriyorlar. En fazla bir gün iki gün istirahat ediyorlar, işlerine dönüyorlar.
Doğru.
Bu şekle dönüşmesi lazım. Bu da mutasyonlarla dönüşebilen bir virüs ve bu mutasyonlara uğramaya devam ediyor ve mutasyona uğradıkça yeni varyantları ortaya çıkıyor. İşte bunu Latin alfabesindeki harflerle sınıflandırılıyordu. Çünkü tıp biliminde hakim olan dil Latin alfabesi olduğu için işte alfa diye başlamıştı. Delta vardı, Delta Plus vardı. Hatta biz Delta ve Delta Plus'ı da sizinle bu programda yine konuşmuştuk.
Çok fazlasıyla konuştuk tabii.
Delta, bu aşı Delta ve Delta Plus'a karşı da etkiliydi.
Biz koronavirüsü de sizden duyduk Bengü Türk olarak ilk. Yani daha gündemde yok ilk vaka, bırakın bizdeki ilk vakayı, dünyadaki ilk vakaları bir kenara bırakın.
Evet.
Siz böyle bir endişenin dünyada olduğunu söylerken hani biz Türkiye'de hiç duymadığımız için ya geçelim başka bir konuya gibi bir ilgi ve alaka vardı, bir yönlendirme vardı ama biz yıllarca bu konuyu gündemimizde olup konuşacağımızı o zamanlar tahmin etmeden siz bu konuyu gündeme getirmiştiniz.
Evet.
Net hatırlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Bengü Türk ekranlarında biz evet ilk defa o zaman ismi New Coronavirüstü. Henüz Covid hastalığı Covid-19 ismini almamıştı konuştuğumuz zaman da. Şimdi Omikron'la ilgili biraz konuşmak lazım. Omikron yani yeni bir varyantı aslında koronavirüsün kendisi her parçalandıkça günde bir insan vücuduna girdikten sonra ya da günün içerisinde milyonlarca kez bölünerek devam eden bir yaşam döngüsünden bahsediyoruz. Görünmeyen bir canlı var, virüs var ve bu virüs milyonlarca kez bölünüyor, bölünüyor, bölünüyor ve bu bölünmeler sırasında değişik mutasyonlara uğruyor.
Evet.
Gen aktarımında değişik mutasyonlara uğruyor ve uğrayan yeni ilk çıkan varyanttan, alfa varyantından delta'ya ve şimdi de omikrona doğru geldikçe her seferinde aslında bilim dünyası için iyi olan bir şey oluyor. Bulaşıcılığı artıyor. Bu kötü bir şey, bulaşıcılığın artması, daha fazla kişiye bulaşmaya başlıyor. Ama hastaneye yatım oranları azalıyor. Yani öldürücülüğü azalıyor. Dolayısıyla omikron da şu anda Türkiye'de de Sayın Bakan'ın açıklamasıyla 6 vaka tespit edilmiş durumda ve dünyada özellikle Güney Afrika'da başlamak üzere dünyanın her tarafına yayılmaya başladı.
Evet.
Hızlı bir şekilde yayılıyor. Omikron
Türkiye'de daha fazla mıdır sizce 6'dan fazla? Yani şunu söylemiyorum. Ha, tespit edilen 6 ama
tespit edilen 6 vaka var. Türkiye'de hiçbir şey gizlenmiyor. Bu paranoyadan çıkmamız gerekiyor yani.
yok onu anladım. Şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela 6 vaka tespit edildi ama tespit edilemeyen belki bazı omikronlar vardır.
Mutlaka, mutlaka yani ya pozitif testi konduktan sonra hangi suşa bağlı, hangi varyanttandır diye yapılan testlerle beraber bunlar da ortaya çıkacak.
O yüzden soruyorum.
Omikron dünyada hızlı yayılıyor.
Evet.
Girdiği her ülkede çok hızlı bir şekilde bulaşıyor ve insanlardan insana yayılmaya devam ediyor. Ancak girdiği ülkelerde hastane yatım oranlarını değiştirmiyor. Bu iyi bir oran, bu iyi bir şey. Nasıl iyi bir şey? Aslında iyi, baktığınızda hastaneye yatmak elbette ki bir insanımız bile bizim için çok kıymetlidir. Bir insanı yaşatan diyor ayet-i kerimede insanlığı yaşatmış gibidir. Onun için bizim bir insan bile önemlidir. Ancak hastaneye yatış oranlarının yükselmediği, hastanelik olmadığı daha açık bir ifadeyle omikrona yakalanan insanların bugün dün dikkat ederseniz Sağlık Bakanlığı açıklamasında da 6 vaka var. 5'i İzmir'de, bir tanesi İstanbul'da, ancak hastaneye yatmadılar şeklinde.
İstanbul.
Yani ayakta tedavi olabilecek bir şekilde.
Ayakta tedavi edildiler.
Bu koronavirüsün belki mücadelenin önemli bir kısmını da bu mutasyonlar uğraşacak.
Evet.
Ve mutasyona uğraya uğraya hastalık etmeyecek ya da insandan insana bulaşmayacak bir varyanta dönüşebilir. O zaman da kendiliğinden tedavi edilmiş olur zaten.
Peki.
Doğal yollarla tedavi edilmiş olur.
Peki, çok az sürem kaldı.
Evet, omikron bu anlamda, evet omikron Türkiye'de tespit edilmiştir. Dünyada da hızla yayılıyor. Aşılarla ilgili seyircilerimiz merak ediyordur. Omikron'un aşı yaptırdığımızda omikrona karşı da korur mu diye. Onunla ilgili henüz net çalışmalar yayınlanmadı ama koruyacağı tahmin ediliyor şu anda. Onunla ilgili çalışmalar da açıklandıkça beraber paylaşırız inşallah.
Peki. Peki. Sayın Vekil, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve haftanın başında Doçent Doktor Ali Muhittin Taşdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekili ile birlikte oldu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Saat 11'de genel kurul başlayacak. Buradan kendisini meclise uğurluyoruz.